Güven Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü kanalımız Meryem. Canımız, ciğerimiz, kuzenimiz Meryem Alkan. Meryem, hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Meryem Alkan, 26 yaşındayım. Aslen Vanlıyım. Hayatımın çoğunu Mersin'de ve İstanbul'da geçirdim. Babam telekomcuydu ve onun işi dolayısıyla sürekli geziyorduk. Mersin'de bir süre yaşadım. Sonra Van'a döndük. 2011 Van depreminden sonra İstanbul'a taşındık. İstanbul'da liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi İngilizce İktisat bölümüne giriş yaptım. 3. sınıfın ikinci döneminde Erasmus programına kaydoldum ve Çek Cumhuriyeti'nde 6 aylık bir eğitim aldım. Sonra Türkiye'ye döndüm. Okulumu bitirdim. Work and Travel programına kayıt oldum.
Work and Travel programı ile Amerika'ya geldin ve 2 yıldır da buradasın. Peki bize Amerika'ya geliş sürecini anlatır mısın? Work and Travel dedin. Oradaki aslında şeyini istiyorum. İyi veya kötü. O sancıları istiyorum ve aslında şu çok güzel geçti. Çünkü deneyim her zaman benim için en güzelidir. Sen neler yaşadın?
Aslında benim Erasmus'a gitmek gibi bir niyetim de yoktu. O zamanlar <laughs> korkak bir insandım. Risk almaya hiç cesaret edemezdim. Buradan canım anneme sevgilerimi iletiyorum. Bana çok inandı ve Erasmus maceram başladı. Kısaca bahsetmek istiyorum. Erasmus tüm dünya öğrencilerinin Avrupa ülkelerine gelip belli bir dönem veya bir sene eğitim aldıkları bir program. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Avrupa Komisyonu size bu programı gerçekleştirebilmeniz için belli bir miktarda hibe veriyor. Bu şekilde Erasmus programına Çek Cumhuriyeti'ne gittim. 6 ay orada yaşadım ve şunu söyleyebilirim. Size kazandırılan o bakış açıları sadece farklı bir ülkede olmanızdan kaynaklanmıyor. Farklı kültürlerden insanları tanıdıkça, farklı yaşam biçimlerini gördükçe, farklı refah seviyelerini gördükçe aslında o iç benliğiniz bence ortaya çıkıyor.
Çünkü sadece sen yoksun. Bir sürü kültürden insanlar geliyorlar. Tanışıyorsun ve her kültürden aslında insanları görmüş oluyorsun. Yaşam tarzları, sana benzerlikleri ya da farklılıkları görüp aslında neden ben de buna eşlik etmeyeyim diye düşünüyorsun.
Aynen. Şundan bahsetmek istiyorum. Küçükken gay arkadaşım olmadı veya siyah bir arkadaşım olmadı ve Türkiye insanının onlara bakış açısını hepimiz biliyoruz. Hepimiz o kültürle büyüdük ve bize farklı geliyordu. Erasmus'a gittiğimde Çek Cumhuriyeti'nde çok yakın bir arkadaşım var. Portekizli arkadaşım Pedro. Gay biri kendisi. Ve onu tanıdıktan sonra hani şey diye düşünmeye başladım. Ulan bu mu yani? Bu mu kötü insan? Yani aslında bakış açımı genişletmem gerektiğini de öğrendim. Erasmus'un bana kattığı en büyük şey aslında ön yargımı yıkmam oldu. Her şeye karşı, herkese karşı, her dine karşı, her fikre karşı, her cinsel yönelime karşı. Dediğim gibi kendimi keşfetmemi sağlayan bir program oldu. Bu şekilde kendimi keşfettikten sonra Türkiye'ye dönünce kalıbına sığmamak deyimi vardır ya, kalıbıma sığmamaya başladım.
Orada seni durduracağım. Onur haftasındayız. Pedro'ya selam gönderelim. Onur haftasını kutlayalım.
<laughs> Hi Pedro, <laughs> Happy Pride.
<laughs> Devam edelim. Türkiye'ye döndüm ve artık kalıbına sığmıyordun tabii.
Türkiye'ye döndüm. Evet.
Çünkü bambaşka bir yerde 6 ay yaşadın. Aslında oraya alıştın.
Hı hı. Oraya alıştım. Oranın kültürüne alıştım demeyeyim ama oranın açık fikirliliğine alıştım. Bunu Erasmus yapan bütün arkadaşlarımdan da duydum. Erasmus yapacak olan bütün insanlar bunu yaşayacaktır zaten. Türkiye'ye döndükten sonra çok büyük bir depresyona girdim. Çünkü hissettiğim şeylerle çevremde gördüğüm, yaşadığım, deneyimlediğim şeyler birbirini tutmamaya başladı. En basitinden yani, onu söylesem acaba? Açık giyinmekten falan bahsedecektim de.
Lütfen söyle. Her şeyi anlatabilirsin çünkü senin gibi düşünen milyonlarca insan. Düşündüğün zaman şu anki halin.
En basitinden şunu söyleyebilirim. Türkiye'de bir genç kız istediği saatte, istediği gibi giyinerek istediği yere gidemiyor, istediği şekilde davranamıyor. Belli kalıplara bağlı şekilde yaşamaları gerekiyor ve bu bize dayatılan bir şey olduğu için ben çok özgür ruhlu bir insanım. Bu yüzden Türkiye bana yetmemeye başladı. Erasmus'tayken bir arkadaşım Kübra, buradan ona çok selamlar. O söylemeseydi böyle bir programdan haberim olmayacaktı, Work and Travel programından. Türkiye'ye döndükten sonra Erasmus'tan kalan bir 500 euroluk bir hibem vardı. Belli bir miktar param vardı. Hemen hiç düşünmeden depresyon halimden çıkmam gerekiyordu. Hani en kısa süreliğine olsa bile Türkiye'den gitmek istiyordum ve okulumun son senesinde Work and Travel'a başvurdum. Yaz için buraya geldim ve bir daha dönmemeye karar verdim. Çünkü Avrupa her ne kadar özgürlükçü olsa da, açık fikirli olsa da, hayatınızı yaşayabileceğiniz bir yer olsa da yine ülkeler küçük olduğu için o kültüre adapte olmak zorundasınız. O kültürden olmadığınız sürece yine bir tık ırkçılığa uğrayabiliyorsunuz. O yüzden Amerika'nın bence en güzel yanlarından biri çok büyük olması ve çok fazla kültürden insanların olması. Bu yüzden buraya geldiğimde o küçüklüğü hissetmedim. O yüzden burada kalmaya karar verdim.
Şahanesin aslında, international olması hepimiz için büyük bir avantaj.
Hı hı, hı.
Herkes için. Kimse kendini yabancı hissetmiyor.
Evet. Hı hı.
Yani İstanbul gibi nerelisin İstanbulluyum diyemez ya kimse.
Hı hı. Evet, evet.
Aslında Amerikalıyım diyemez ya kimse.
Hı hı.
Aslında öyle bir şey bu da. Ve herkese de hitap eden bir şey. Bence ben de bu yanını çok seviyorum.
Evet.
Peki Amerika'ya geldin. İlk nereye geldin?
İlk New Hampshire'a geldim. Aslında Amerika'ya gelme olayım da biraz çetrefilliydi. Çünkü 2020 yılından bahsediyoruz. İşimiz hazır, konaklayacağımız evler hazır, kira sözleşmeleri imzalandı vesaire. Yani bir ton para döktük biz bu programa. Tabii o zamanlarda dolar 4,5 civarı.
<laughs>
Ona rağmen diyorum bir ton para döktük. Şu an düşünemiyorum. Her neyse, her şey hazır. Sadece zaman gelmesini bekliyoruz. Şubat, Mart gibi pandemi başladı ve her şey iptal oldu. Bütün yaptığımız o masraflar, bütün hayallerimiz, bütün o heveslerimiz bir anda yani yerle bir oldu ve bu kadar beklerken pandeminin olması, işlerimizin iptal olması, sınırların kapatılması bizi çok üzdü. 4-5 ay geçti. Haziran gibi hala sınırlar kapalı. Bekliyoruz, isyan ediyoruz, Twitter'da gündem olmaya çalışıyoruz. Sonra Amerika Konsolosluğu şöyle bir şeye karar verdi. Öğrencilerin hali hazırda vizeleri varsa Amerika'ya girişlerine izin verilecek. Bu şekilde aslında Amerika'ya gelebildik. Ben ve diğer iki arkadaşım birlikte Amerika'ya geldiğim diğer iki arkadaşım çok büyük riskler aldık.
Vazgeçmediniz.
Vazgeçmedik.
Üzerine gittiniz.
Vazgeçmedik. Umudumuzu yitirmedik.
Durmadınız. Aynen.
Ve geldik.
Vazgeçmediniz.
Ben şeye çok inanıyorum. Nasibiniz bir yerde varsa gerçekten oraya yani zor da olsa, yıpransanız da, 10 defa da düşseniz bir şekilde ulaşıyorsunuz.
Ben şimdi mesela burada oturdum, yattım senin olduğun yerde. Ama istediğim falan gözlerimi kapattığımda oluyor mu?
Olmuyor.
Nasıl oluyor peki?
<laughs> Çalışman lazım.
Aynen öyle.
O totoyu kaldıracaksın <laughs> yerinden.
Şahanesin. Amerika'ya gelme sürecinde bu.
Hı.
Ne kadar oldu buradasın? 2 yıl.
Yaklaşık 2 yıl oluyor. İlk geldiğimde New Hampshire'a geldik. Sonra patronumuzla birkaç iş konusunda problemler yaşadık. Sonra sponsorlarımız bizi Montana'ya gönderdi. Montana'da 3 ay geçirdikten sonra Amerika'da biraz daha kalmak istedim. Kültürü biraz daha tanımak istedim. Biraz daha gezmek istedim Amerika'yı. Çünkü gideceğimi düşünüyordum.
Başından beri Amsterdam'a gidecektin değil mi?
Evet, başından beri Amsterdam'a <laughs> gelecektim.
Evet. Hatta sınava girecektin. Sen sınava girmedin.
Evet. Dediğim gibi yine olay nasibe geliyor gerçekten. Abim benim Amsterdam'da yaşıyor yaklaşık 4 senedir ve Amerika çok uzak olduğu için benim hep oraya gitmemi istiyordu master için. Neyse okey, yani hiç gönlüm olmadan hep tamam dedim. Sonra IELTS'e hazırlanıyordum. Bayağı 2-3 ay hazırlandım. Tabii o zamanlar yeni <laughs> geldiğim için eyaletlerin kısaltmalarını bilmiyordum. Biz Washington'dayız, Seattle, Washington'da. Bir de Virginia var burada.
Hı hı hı.
O VA, Washington WA.
WA.
İki yerde de aynı şehir var.
Hı hı.
Auburn, Auburn, aynen Auburn ikisinde de var.
Auburn aşağıda. Hı hı.
İkisinde de olduğu için ben IELTS sınavını seçerken <laughs> yanlışlıkla Virginia'yı aldım. Neyse sınavdan 2 gün önce falan dedim hadi sınavı. Çünkü ben oraya gittim. Auburn'e gittim bir kere.
Hı hı.
Erin arkadaşımla gitmiştim, hatırlarsın.
Hı hı.
Dedim hadi tamam okey, 2 gün önceden giderim, sınav yerini <laughs> görürüm.
Gelirim.
Adresi giriyorum Google Maps'e. Allah'ım 36 saat falan gösteriyor. Böyle başımdan aşağı kaynar sular <laughs> döküldü. Allah Allah, yanlış mı giriyorum adresi falan.
Bu şey gibi İstanbul'da da Esenler var, Ankara'da da. İstanbul'da Maltepe var, Ankara'da da.
Evet, aynen, aynen o durum gerçekten. İki farklı uçta, iki farklı yakada eyaletler ve gidemedim. Ve hala anlamıyorum yani 36 saat nasıl olabilir? Washington nasıl yani?
<laughs> O kadar büyük Amerika.
O kadar büyük Amerika. Sınav da şöyle oluyor. Sanırım 15 gün öncesinden falan iptal etmen lazım. Pahalı da bir sınav. 250 dolar verdim. O yüzden hani bunu bir işaret olarak algıladım ve abime <laughs> resti çektim gibi bir şey oldu. Rest çekmedim tabii ki de.
<laughs>
Sadece hani küçük bir hata. Yani burada kalmamı sağlayacak olan bir hata. <laughs> Bilerek yaptım.
Abin de izleyecek. <laughs>
<laughs> Abi izleme burayı.
Geldin, burada kaldın. Bir süre bekledin, sonra çalışma izin geldi.
Burada kaldım. Evet.
Hı hı.
Şöyle de bir şey oldu aslında. Burada beklerken çok güzel bir olay başıma geldi. Herkesin isteyebileceği bir olay başıma geldi. Hiç yani çıkacağını ummadan Green Card başvurusu yaptık arkadaşlarımla. Yaptık, Green Card çıktı. Tabii ben o ara hani burada tam kalacağımı istediğim için resmi işlerimi o yönde ilerletmiştim ve belli bir statüye sahip değildim. Turist vizemi bekliyordum hala ve turist vizem bana bir gün çıktı. Tekrardan uzatma vizesine başvurduk avukatla ve vermediler. O şekilde Green Card'ımı kaybettim. Üzülmedim de. Çünkü tekrardan nasip olayı. <laughs> O yüzden hani çok Üzmüyorum kendimi o açıdan.
Gayet iyisin. Statün de burada var. Çalışma izni de geldi.
Burada statüm de var, çalışma iznim de geldi.
Şu an bir şirkette çalışıyorsun. Neler yapıyorsun bize? İşinden bahseder misin?
Tabii bahsettiğim yaklaşık 1,5 sene burada çalışma iznimin gelmesini bekledim. İngilizce iktisat mezunuyum. Türkiye'deyken bir yazılım şirketinde satış departmanında çalışıyordum. Buraya geldikten sonra, çalışma iznimi aldıktan sonra Martek şirketinde, o da data satan bir şirket. Orada tekrardan satış departmanında işe başladım. Şirketin şu güzel yanı var. Beni çok geliştirebileceğini düşünüyorum. Şirkette startup havası var. Satış departmanındayım dediğime bakmayın. Aslında hem satış hem pazarlama ikisini bir arada yürütüyorum. Çünkü bizim takımımız şirketin geri kalan takımlarına göre bir tık daha küçük ve iş hem bizim omuzlarımıza düşüyor hem pazarlamadaki ekibin omuzlarına düşüyor. O yüzden iki koldan da aslında kendimi geliştirebileceğim bir şirket.
Bu da senin deneyimini arttırmış oluyor.
Üçüncü Evet, bu da benim deneyimimi arttırıyor. Yaklaşık 3 aydır şirkette çalışıyorum. Şu an güzel gidiyor. Bakalım.
Tebrikler. Peki bir şey diyeceğim.
<laughs>
Work and Travel'da şey vardı. Rekortmenler falan vardı, anlatmıştın, hatırlıyor musun? Nedir o, anlatır mısın? Birinin çok kazandığını söylemiştin 3 ayda.
Evet. <laughs> Evet. Rekortmen olayı da şöyle oluyor. Work and Travel'a üniversitedeyken her yazın gelebilirsiniz. Bu çocuk da Diyarbakırlıydı sanırım. Çocuk her yaz geliyor Amerika'ya. İlk 3 yaz sürekli aynı yere geliyor ve kendini o iş yerine kanıtladığı için son gelişinde çocuk manager olarak işe başlıyor. Yani artık müdür statüsünde sürekli overtime alarak, sürekli çalışarak çocuk 3 ayda 30 bin dolar <laughs> 30 bin dolar <laughs> 30 bin dolarla Türkiye'ye dönüyor.
Müdür statüsünde. Şey yapar mısın, kollarını açarak 30 bin dolar.
Ya bu aslında work and travel tamamen strateji olayı. Work and Travel'da overtime alabiliyorsunuz. Çalıştığınız saatlik ücretin 1,5 katına çalışabiliyorsunuz. 40 saati geçtikten sonra.
Bir arkadaşım vardı. Sabah mesela şey yapıyordu. Odaları falan temizliyordu. Akşam bulaşık falan yıkıyordu. O da 1,5 mesai mi yapmış oluyor?
Evet. Yok, aynı işte olman lazım. Aynı görevde.
Aynı işte.
İki ayrı işte olmuyor.
Ama çünkü şey yapıyordu. 2 katı para alıyordu. Onu hatırlıyorum ben.
Ya şimdi Work and Travel'ın şöyle güzel bir yanı var. Buraya geldiğin, sana sponsor olan asıl iş her zaman düşük veriyor. O yüzden çalıştığın ikinci, üçüncü işlerin daha güzel yerlerde, daha güzel miktarlarda olması gerekiyor. Biz de öyleydik. Ben buraya geldiğimde dağda çalışıyordum. Ben de housekeeper'dım. 11 dolar alıyorduk saatlik. Bizde tip falan da yoktu. Bahşiş verilmiyordu. Ama çalıştığımız restoranlarda yine 11 dolardı ama bahşiş aldığımız için 4 saat çalışıyordum 11 dolara. 11 dolar her saati.
Hı hı.
Ama mesela tip geliyordu. İşte o gece mesela çok güzel müşteriler geliyordu. 80 dolar tip alıyordum. Saatlik ücreti o şekilde artıyor.
Arttırabiliyorum.
Hı.
Şahanesin. Tebrik ederim seni. Valla enerjinle, seninle yani şansın var.
Teşekkür ederim. Şansım var.
Şansın var ama kendi peşinden koşturuyorsun.
Hı.
Dediğin gibi o toto kalkmadan olmuyor ve sen koşturuyorsun ve hakkını veriyorsun.
Toto kalkmadan olmuyor. Evet. Evet.
Şahanesin. Peki bizim tanışma sürecimizi anlatır mısın?
Tabii ki. <laughs> Yani biz Güven'le sandığımızdan çok daha yakınmışız meğerse.
<laughs>
Birbirimizden haberimiz olmadan ikimiz de Amerika'ya geldik, ikimiz de Seattle'a geldik. Ben Montana'dan buraya taşındım çünkü kuzenlerim burada. Buraya taşındıktan sonra alışverişe çıktım bir AVM'de Seattle'da. Gittim, orada Türkçe konuşan birini duydum. Gökhan. <laughs> Gökhan aynen, mühendis bir arkadaşımız.
Gökhan burada mühendis bir arkadaşımız.
Neyse Gökhan'la tanıştık ettik, nerelisin falan sordu. Vanlıyım dedim. Aa yapıyor öyle, Vanlı mısın? Gerçekten bizim bir arkadaş var Güven, o da Vanlı. Aa diyorum, nereli Van'da? Van'ın neresinden? Başkale diyor. Oha diyorum, ben de Başkaleliyim.
Giderek yakınlaşıyoruz.
O şey aynen. Giderek yakınlaşıyoruz. Neyse Gökhan dedi gel ben seni götüreyim Güven'e, asla inanmayacak falan. Neyse gittik, Güven'le tanışıyoruz. Bir bakıyorum kan çekti hemen tabii. <laughs> Kan çekti hemen, tanıştık.
<laughs>
Nerelisin? Vanlıyım. Okey tamam, hani olabilir, okey. Neresinden? Başkale. Böyle geliyor insana tabii. Başkaleli ve o ara benim kuzenim de benim yanımdaydı. O ikisi konuşmaya başladı. Güvenli kuzenim konuşmaya başladı. Bunların babaları, dedeleri bir şekilde meğerse akrabalarmış. Yani Güven benim çok uzaktan kuzenim oluyor.
Yani ben Amerika'ya geldim ve kuzenimi burada gördüm.
Evet.
Kesinlikle hiçbir şekilde karşılaşmamıştık. Hiçbir şekilde görüşmemiştik.
Aa, aa. Yani birbirimizin varlığından haberimiz yoktu.
Zaten yanıma geldiğinizde siz anlatınca ya dalga mı geçiyorsunuz, ne olur yapmayın, ne olur etmeyin falan.
Evet, evet. Kötü bir şaka gibi.
Giderek mahalle sokak falan derken ertesi gün kuzenle konuşurken sonra babamı aramıştım. Anlatınca falan filan bizim akrabalar demiş hatta.
Hı hı.
Hatta Ömer abinin babasıyla biz görüntülü konuşurken aa dedi, evet evet sen bunlardasın deyince orada bir akrabalık başladı.
Evet, evet, evet. Hı hı. Güzel bir tesadüftü.
Amerika'ya gelmek isteyenlere, Amerika önemli değil, yurt dışına gitmek isteyenlere, yurt dışına gitmek isteyenlere de değil.
Hı hı.
Yani şu an genellemeye çalışıyorum diye hepsini reddettiysem.
Hı hı.
Hepimize, her şeye yönelik, herkesin bir öğretisi olduğuna inanıyorum ve her videonun sonunda aslında bu cümleyi kurmasını istiyorum.
Hı hı.
Yani bu hiçbirimizin bilmişlik tasladığı anlamına falan gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hepimizin hayat yolu farklı, hepimizin deneyimleri farklı. Kendi deneyimlerinden özetle. Seni dinleyecek abilerin, ablaların, seni dinleyecek kardeşlerin, küçüklerin. Onlara ne söylemek istersin?
Onlara söylemek istediğim tek şey denemekten çekinmeyin, denemekten korkmayın. Ben şu an denemeseydim, korkularıma yenik düşseydim, risk almayı istemeseydim, Toto'yu kaldırmasaydım şu an Amerika'da olmayacaktım.
<laughs>
Şu an burada bir şirkette çalışamayacaktım, yeni bir dil öğrenemeyecektim. O yüzden kesinlikle korkmayın. Size hiçbir zararı olmayacak. Başka bir ülkede olmanız, başka bir şehirde bile, yani şehir bile değiştirseniz yine size çok büyük bir katkısı olacaktır. Kesinlikle ülkeden çıkmaya çalışın. Kısa süreliğine olur, uzun süreliğine olur, bir haftalığına olur, bir yıllığına olur. Yeter ki o deneyimi yaşayın. Çünkü Türkiye'de öğrenemeyeceğiniz kadar şeyi öğreneceksiniz. Farklı kültürleri göreceksiniz. Aslında bizim Türkiye'de o kalıplara soktuğumuz şeylerin çok da doğru olmadığını göreceksiniz. Ben kendimi keşfettim Avrupa'dayken.
Ve Türkiye'ye döndüğümde yarı bir insan olduğumu hissettim. O yüzden Amerika'ya geldim ve Amerika'da kendimi tamamladığımı düşünüyorum. Hala da gelişiyorum, gelişmekteyim. Çünkü her gün yeni bir kültür keşfediyorum burada. Her gün yeni bir insanla tanışıyorum. Kültürümüze, dinimize, inançlarımıza, bize öğretilen her şeyden çok farklı şeyler öğreniyorum her gün. Her dakika burada. Aslında gerçekten kendinizi tamamlamak istiyorsanız risk almaktan çekinmeyin. Ne olursa olsun gideceğiniz yeri, yapacağınız işi asla yadırgamayın. Ben buraya geldiğimde housekeeper'dım yani. <laughs> İngilizcem yine iyiydi ama şartlar onu geliştirdi. İlk işimden çıktım. Montana'ya gittim. Bize şu da sunuldu. Hemen küçük bir not olarak düşeyim. Biz New Hampshire'dayken ben mağaza yöneticisiydim çünkü İngilizcem iyiydi. Work and Travel'da İngilizceniz ne kadar iyiyse işiniz de o kadar iyi oluyor. Sorun yaşadık. Sonra sponsorlarımız bize ya Montana'da housekeeper'lık yapacaksın, tuvalet temizleyeceksin dediler ya da Türkiye'ye döneceksin. Ben bunu yaptım. Çünkü yapmak istiyordum, hani bir şeyleri deneyimlemek istiyordum. Korkmadım, çekinmedim, yadırgamadım işimi ve housekeeper olarak çalıştım. 3 ay sonra dediğim gibi dişinizi sıkacaksınız, risk almaktan çekinmeyeceksiniz. Ne olursa olsun hangi fırsatla ülkeden çıkabiliyorsanız çıkın, deneyimleyin. Housekeeper olarak da çıkabilirsiniz. Bir şirketten iş teklifi alıp öyle de çıkabilirsiniz. Yeter ki o deneyimi yaşayabilin. Çünkü gerçekten öğrenemeyeceğiniz kadar şey öğreneceksiniz oradan. Ve bu sizi bence tamamlayacaktır. <laughs> Kendinizi keşfetmek istiyorsanız. <laughs> Kısacası yurt dışı deneyimi kesinlikle yaşayın diyorum.
Şahanesin. Çok teşekkür ederim. Bugünkü konuğumuz Meryem Alkan'dı. Meryem, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bize zaman ayırdın, enerjini verdin. Herkese selamlar, sevgiler.
Ben teşekkür ederim konuk olarak aldığın için.
Çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Herkese sevgiler. Görüşmek üzere.
Mua!